Ya abicim, Tahir Yüzbaşı kabak gibi oyacak bizi. Artık kurtuluşumuz yok yani.
Abi benim güzel polis abicim. Canım abim. Ya sen bizi şu minibüsten alaya götürüversen. Ya büle büle oldu desen. Orada zaten nereye kaçacağız be ya?
Anlıyorum derdini asker kardeş. Ama sonra üstlerimde bana niye saldın diye fırça atarlar.
Ya güzel abicim saldıyan yok ki. Alayda zaten biz hepten hapsiz be ya.
Abicim tamam, yorma kendini. Bırak görevini yapıyor. Yapacak bir şey yok.
Geçen akşam bir ihbar geldi. Bir evin tekine hırsız girmiş. E gittik. Ev sahibi açtı kapıyı. Yo uyuyorduk dedi. Biz de herhalde yanlış geldik diye geri döndük. Meğer kapıyı açan hırsızmış. He. Sonra çok başımız ağrıdı tabii. Nereden aklına gelecek?
Ulan bu o. Ne oldu? Motosiklette biri. Ya. Dur lan.
Durun! Kanun namına durun! Çocuğu merkeze götür, benden haber bekle, tamam mı?
Emin misin o mu?
O işte oğlum, elinde çanta var, görmüyor musun?
Durun beyler, durun!
Abi ne yapacağız beyler? Polis durun be ya!
Ya koş yakalayalım işte!
Gel buraya! Gel buraya! Tut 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 tut! Gel buraya gel! Kaçma!
Nereye girdi?
Abi buralardadır kesin. O kadar fark atamadı.
Beyler birbirimizden ayrılmayın.
Oh, tamam.
Ben bittim beyler. Yok abi. Buradan.
Yavaş.
Kaçırdı.
Senin babandır.
Ne o? Korktunuz mu parlak çocuklar?
El alemin derdi sizi mi gerdi lan he?
Nasıl çıkacaksınız ulan şimdi buradan?
Geldiğimiz gibi yürüyerek. Asıl siz nasıl çıkacaksınız?
Bak hala daylanıyor.
Abi ne edeceğiz Ferit?
Levent Üsteğmen'in dediklerini hatırla.
Şişt beyler, bıçaklara dikkat. Levent Üsteğmen ne dedi ki?
Ya söylesenize.
Ne o? Sesin kesildi bakıyorum. Sarı çocuk.
Dünya Kupası'nı kim alır?
Niye? Korkudan ne diyeceğini şaşırdı yavrucak.
Cevap ver, kim alır?
Brezilya.
İyiler ama...
Oy gitti takımlar.
Ha? İtalyanlar iyi defans ediyor.
Deniz Yüzbaşı burada olaydı ben de gurur duyardı.
Kadri dikkat!
Kıpırdayanı yakarım ona göre! Allah sizden razı olsun arkadaşlar. Ne zamandır bu serserilerin peşindeydik. Sizin sayenizde mahalleli artık rahat edecek.
Vallahi asıl Allah senden razı olsun. Gelmeseydin bıçağı yiyordum böğrüme.
Ya memur bey müsaade etseniz de biz gitsek. Çok geç kaldık.
Aa teyze ayaklanmış.
İyi misin teyzeciğim?
İyiyim evladım, iyiyim. Allah sizden razı olsun. Sağ olsun delikanlılar koşup yardımıma geldiler.
Çantam bu mu teyze?
Bu evladım bu. Kaybolsaydı kahrımdan ölürdüm vallahi.
Say bakalım paranı, eksik var mı?
Para mı? Ne parası evladım? Para gitse en fazla aç kalırdık. Bu çantanın içinde şu yetimin en değerli hazinesi var. Oğlum yüzbaşıydı. Görev başında şehit oldu. Bugün törene gittik. Onun adına torunuma verdiler madalyayı. Oğlumu kaybettim, ölmedim. Ama bu madalyayı kaybetseydim, yaşlı yüreğim buna dayanmazdı. Allah sizden razı olsun evlatlarım.
Üzülme teyze. Bak bu delikanlılar da askermiş. Oğlun nasıl çakı gibi askerler yetiştirmiş memlekete gör.
Evlatlarım benim. Allah size uzun ömür versin.